Arkadaşlar merhabalar, şu anda iki bin yedi yüz doksan altı kupadayız. Dünyada beş yüz elli beşinci sıradayız. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Marcus C R geldi. K C Elite. Evet. Şifacıya atalım. Direkt odun. Ya. Ya neyse. Adalet. Adaleti sorgulamak lazım bazen. Adaleti istemek lazım. Böyle, ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir saçmalık olamaz yani. Bu, orada boşa ben barbarları atmak zorunda kaldım. Yani boşuna iksir harcamak zorunda kaldım. Adalet yani adama ilk karttan verip sonraki karttan bana vermemesini anlayamıyorum ve çok sinirleniyorum. Bu daha önce de başıma geldi. Ben bu yüzden golem V S'lerini de kaybettim olu-, kaybettiğim oluyor bazen. Çok sinirleniyorum. Hani adalet istiyorum. Adama da aynı karttan ver, beşinci karttan ver, bana da ver. Eyvallah. Bu kart döngüsü olayından oldum olası nefret ettim Clash Royale'de. Ve bu kart döngüsü olayından da çok maç kaybettim. Keşke biz ayarlayabilsek. Keşke. Böyle hemen şifacıyı alalım. Yani burada hedefimiz üç taç yememek şu anda. Kuleyi zaten kaybettik. üç taç yemeyelim. Oradan evet şeye vuracak. Bizim golem de iyi vurdu. Da şu ejderlere bir üflemen lazım yavru ejder. Evet, üç tacımıza çok hasar yedik. Aslında rakibin de üç tacına iyi vurduk. Ama yine de rakip hala avantajlı diye düşünüyorum ben. Şimdi burada üç taca mı gitmek doğrudur, iki taca mı? Biraz düşündüğüm zaman ben şöyle üç taca atayım. Yani sonuçta rakibe bir tehdit oluşturalım. Şifacıyı da atıyorum. Evet, o da ikinci taca geldi. Evet, şifacıyı önden kullandı. Yani öne, öne geçti daha doğrusu öyle diyelim. Şöyle dön. Öl artık evrimli elektrosu. İşte bu. İşte bu. Çok sinirlendim ya. Arkadaşlar bu son birkaç günde Clash Royale beni çok sinirlendirmeye başladı. Ben iyice bu Clash Royale yüzünden sinirlenmeye başladım. Özellikle kart döngüsünden. Yani böyle hakkım olan maçlar kart döngüsünden gidince ayrı sinirleniyorum. Yani bu arkadaşımızda da tabii kudurmalar oldu. Şifacıyı öyle önden kullanırsan böyle de kaybedersin kardeşim. Yapacak bir şey yok. üç tacı yedin. Ve kart döngüsüne rağmen, Supercell'e de rağmen seni yendim. iki bin sekiz yüzün üzerine çıktık. <laughs> Evet, bu aralar biraz gerginim de neyse. Evet, ilk beş yüz içerisindeyiz. İkinci maçımıza geçelim. Ha, hızlı bulduk. Güzel. Kamal Waked. Evet, Arap Union. Arkadaşlar şunu keşfettim. Arap oyuncular hep bu muhafız destesini oynuyorlar. Muhafız, duvar yıkıcı. Goblin çetesi de var o destede bu arada. Yemin ederim tüm Araplar anlaşmış aynı desteği oynuyor. Bakın yemin ediyorum size. Alev attı bir de. Nasıl bir başlangıç bu? Direkt atağa çıkacağım bu arada. Toplayıcı yine elimizde yok işte. Neyse. <laughs> Yine o desteği. Abi ben anlayamıyorum. Neden tüm Araplar aynı desteği oynuyor? Yemin ederim size tüm Araplar sanki Arabistan birleşmiş demiş ki biz bu desteği oynayalım. Nedenini bilmiyoruz ama hepimiz aynı desteği oynayalım. Şöyle yapalım mı? Oraya alır mıyız? Golem al orayı canım benim. Golem. Tamam, oraya aldık. O kadar hızlı alev topu attı ki. <laughs> Gerçekten çok ilginç ya. Hani yemin ederim size nerede Arap görsem tamam mı? Arkadaşlar bu arada hani gerçekten diyorum ki bu şey yani ses kaydı değil. Şu an ben sizinle konuşuyorum. Ve tüm Araplar abi bu desteği oynuyor. Bakın ses kaydı yapmıyorum. Yemin ederim şu an sizinle konuşuyorum. Ve dedim ki bakın bu adam muhafız oynuyor. Belli, tanımıyorum da bu arada. Arap Union'u gördüğüm an dedim ki bu adam muhafız oyuncusu. Bu arada maça odaklanalım biraz. <laughs> Gülmekten maçı şey yaptık. Güçlü madenciden de çok gıcık alıyorum. <laughs> Öbür tarafa falan kaçıyor, beni delirtiyor ya. Arkadaşlar orayı bırakacağım. Adam bir şekilde maçı berabereye getirdi yani. Şöyle yapacağım golemi. Evrimli fişekçisi mi var mı? Evrimleri ne? Galiba şeydi. Ama tamam şöyle yapalım. Ardından şifacıyı da atıyorum. Alev oklar. Hadi, hadi evrimli barbarlarım. Evrimli barbarlarımın bu maçta kendine ayrı yok. Yine mi güçlü madenci böyle? Bu hamleler falan. Aslında ortadan bir golem süper gider. Şöyle yapalım. Kasırgayı elimde tutuyorum. Çete duvar yıkıcı falan gelirse Tamam. Yapacağım belliydi zaten. Yapacağım belliydi bunu. Vur golem. Al orayı. Oh be. Anlamıyorum. Hepiniz aynı desteği niye oynuyorsunuz abi? Bu ülke neden böyle bir şey yapıyor ya? Ara- Araplar aslında bir ülke de değil. Hani Suudi Arabistan'ı var, Suriye'si var, Irak'ı var, Lübnan'ı var. Hani Ürdün'ü var. Abi neden hepsi aynı desteği oynuyor <laughs> anlamıyorum. Hepsi aynı desteği oynuyor. Evet, dünyada dört yüz yirmi dördüncüyüz. Vallahi ben de anlamadım arkadaşlar. Sizin gibi ben de sorguluyorum. Aa, Viper geldi. Vay be. Bol şans. Dünya birincisi Viper. Senin destenle depreme yakalandık zamanında. Bilmeyenler için altı Şubat depremi olduğunda ben Adana'da yaşıyorum bu arada. Ee, altı Şubat depremi olduğunda ben uyanıktım. Ve Viper destesiyle maç atıyordum. O zaman da işte evet sallandık biraz. Şifacı'ya atalım. Bakalım Viper'ı yenebilecek miyiz? Arkadaşlar Viper bana çok anti. Yani yenilirsem şimdiden bahanemi hazırlayayım da. <laughs> Şimdiden hazır mı bahanem? Kasırga elimde yok. Viper'a çalışıyor bu oyun. Yani yine kart döngüsü. Neyse. O kadar da şey yap. Tabi cellat evrim gelince Viper Bey. Ben bu Viper'ın suratını da gördüm. Fransız falan diyorlar da adam bildiğin şeye benziyor. Filipinlilere falan benziyor yani. Viper. Yüzünü gördüm ben. Nasıl Fransız dedim yani. Belki göç etmiştir. Evet. Roketi var Viper. Hiç sevmiyorum roketi biliyor musun? Buna da basar mısın acaba? Şu cellatı bir alabilir miyiz? Nacizane. Uf, cellatı alabilir miyiz diyorum, ölü canla kalıyor. Şu, şu cana bakar mısınız arkadaşlar? Çalıştırır onu, çalıştırır. Yüzde yüz çalıştırır onu. Şimdi önden attım biraz. Çünkü bir tık daha geriden atsam Viper hem barbarları deşti zaten hem de kuleye vururdu. Ne Viper'ı, cellat. <laughs> Artık adamın destesiyle oynadığımız için sahip. Yakışmıyor yalnız. Bak yakışmıyor. Böyle hamleler yapma, yakışmıyor. Bak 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 hamlelere bakar mısın? Hamlelere bakın. Adam gibi gel biniciyle vur kardeşim. Roketi attı. Hadi bakalım. Oyun niye bir kasmaya başladı bu arada? beş kişi de bizi izliyor. Vur şifacı. Püh. Ne atsam zaten cellat <laughs> kasırgayla eritecek. Oo, bir de evrimli cellat. Eyvah, bittik arkadaşlar. <laughs> Golem'in şimdi ızdırabı.
Golem golem olalı böyle eziyet çekmedi bu arada. Evet. Niye tersten gidiyorsun? Ne güzel buradan kardeş kardeş oynuyorduk yani. Ana kule. Yok abi adama gidilmiyor ki. Çarpla bir tane. Ya kardeşim bu nasıl deste ya? Niye yaptın böyle bir deste ya? Ya gözünü seveyim roket almasaydın bari. Yıldırım falan alsaydın. Evet. Yok adam iyice kart biriktiriyor. Biz adama gidemiyoruz, ulaşamıyoruz. Atmayın konfeti, telefon kasıyor. Biraz önden attım barbarları. Şu an bu arada kule canında ben öndeyim. Öndeydim, artık değilim. Arkadaşlar ulaşamıyoruz adama. Adam yani cellat kasırga roket zaten anti olduğunu biliyorsunuzdur da. Ya hamleye bak. Şimdi böyle yapacağım. Kasırga falan atıyor zaten. Tamam, toplayıcıyı yaşattık bu sefer. Ana kuleyi vereceğiz artık, az kaldı bu arada. Evet artık bir goleme çıkalım. Evet şöyle bir yavru ejder atıyorum. Ya roket atacak. Hayır rokete de gerek yok. Roketsiz de durduruyor. Şunu atsam roket atar ama. Oho golem, golem yaşayamıyor. Eyvah. Şöyle bir goleme çıkalım. Son bir şans ama çok zor. Ana kuleye çekiyorum. Evet. Galiba kule canından gideceğiz ya. Ya yine de güzel mücadele ettik aslında. Aa kule vurur mu? Aa vurdu. Hadi la. Hadi la. Ah be. Ah be. İyi oyundu diyelim. Evet. Güzel mücadele verdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Yani dört kişi de bizi izledi bu arada. Kule canından kaybettik. Yani gene de güzel oynadık ya. Çok antiydi biz. Hani yapabileceğimiz de bir şey yoktu. Tebrik ediyorum Viper'ı.